Merhaba sevgili İzmir Türk T V seyircileri. Nuşin Kazak'la Nuşince Rengârenk programına hoş geldiniz. Kusura bakmayın bugün çok e, yani ne diyeyim ben, nazar mı olduk desem, e, Musa Başkanım küçük bir trafik kaz-, e, trafik kazası diyelim herhalde. Lastiğiniz patladı gelirken.
Evet.
E, küçük bir sorun oldu. Öncelikle seyircilerimizden özür diliyoruz. E, bugünkü konuğumuz kim? Musa Çevik. Bornova AK Parti Meclis Üyesi adayımız Musa Çevik. Hoş geldiniz Musa Başkanım.
Hoş bulduk Nurşin Hanım.
Nasılsınız?
Siz de iyisiniz.
İyiyiz, teşekkürler, sağ olun. Öncelikle geçmiş olsun, e, dileklerimi iletiyorum.
Evet, sağ olun.
E, bu, e, yayın gitti.
Şey, reji, rejiye söyleyelim. Tamam. Ee, şöyle Musa Bey, çok notlarımı aldım. İnanın ki şurada o kadar sorularım var ki şu an zamanım çok kısıtlı. Benim için ne kadar şu yayını e, teşkilat sorularına yer verirsem o kadar benim için önemli. İnşallah başka bir programda tekrar sizi almak istiyorum. Siz de uygun görürseniz.
Tabii tabii. Hı hı.
Önce diyelim Musa Çevik kimdir? Kısa ve öz alırsak ondan sonra teşkilat e, bölümüne geçelim.
Evet. Teşekkür ediyorum. Musa Çevik, e, yetmiş dokuz İzmir doğumluyum.
Evet.
Aslen Konyalıyım. Yerel yönetimler mezunuyum. Evliyim, iki çocuk babasıyım.
Evet.
Ticaretle uğraşıyorum. Siyasi geçmişimize başlarsak, e, partimizin kurucu üyesiyim.
Evet.
Gençlik Kolları Başkanlığı'ndan başlayarak, e, Gençlik Kolları Başkanlığı, Başkan Vekilliği, İlçe Teşkilat Başkanlığı, İlçe Başkanlığı, İl Yönetimi, Milletvekili adaylığı, en sonunda belediye başkan adaylığı müracaatımız vardı.
Evet.
Peş teşkilatımızda meclis üyeliğiyle alakalı bir görevlendirme yaptılar şimdi.
Evet.
Meclis üyesi adayız. <clears throat> Elimizden geldiğince partimize hizmet ediyoruz. Herhalde siyasi kariyerimde tek yapmadığım görev meclis üyeliğiydi. Onu da herhalde girmesini istediler bu vesileyle.
Hayırlısı olsun. Gözümüzde meclis üyesi olarak görünmüyorsunuz. Bunu bilmenizi isterim. Çalışmanızı biliyoruz çünkü birebir.
Sağ olun.
Aslında size soracağım e, soruyu hemen cevapladınız. Benim için iyi oldu. Dünden bugüne siyaset geçmişiniz diyecektim ama siz çok güzel anlattınız.
Evet.
Zamanımız çok kısıtlı. Şöyle, e, Bornova AK, AK Belediyecilikle tanışmaya hazır mı sizce? Öncelikle bu soruyla tan- e, başlamak istiyorum. Halkın tek tepkisi nasıl, e, ne durumda, belediye tepkisi nasıl, bunu, bunu öğrenebilir miyim?
Evet. Ya şöyle söyleyeyim. Tabii bu seçim biraz daha farklı bir seçim.
Evet.
Ee, insanlarımız e, bu seçimle alakalı bir değişim söz konusu var düşüncelerinde.
Evet.
Çünkü Hamza Başkanımızın da dediği gibi, yani niye eleştirmiyorsunuz dediği zaman belediye zaten eleştirmemize gerek yok diyor. İnsanlar bunu yaşayarak görüyorlar.
Evet.
Ya biz de yaşıyoruz hani bütün vatandaşlarımız e, İzmir'de, Bornova'da hayatlarını devam ederken yaşadığı sıkıntılar ortada. Biz de buraya gelirken biraz önce de dediğimiz gibi e, Hamza Başkanımızın bir çizgi filmi vardı.
Evet.
Drift yok kardeşim diye.
Evet.
Biz onu dinledik ama yani çukura girdik, lastiğimizi yardık. Herhalde Hamza Başkanım benim dönemimde drift yok demek istedi.
Çok üzgünüz. Keşke bunlar olmasa, şu an bunları söylemesek. Hani sunucu olarak da bunu söylediğimde çok üzülüyorum. Acaba hani yancılık mı yapıyor gibisinden. Kesinlikle böyle bir mevzu yok. E, açıkça söyleyeyim. E, lastiklerin çukurlarda patladığını biz çok gördük. Araba lastiklerinin ve sıkıntılar büyük aslında. Ben de yarılma.
Patlama değil, yarılma var şu anda.
Ben de bir Bornovalı olarak şu an e, e, Musa Başkanımı ağırlarken çok yabancı bir başkanımı ağırlamıyorum.
Evet.
Kendisini de yakın tanırım. E, ve Bornova'yı da çok iyi bildiğim e, için çok rahatım o konuda.
Ee, başkanım şöyle dediğim gibi başlangıçta da söyledim. Benim gözümde şu an bir belediye meclis üyesi adayı ağırlıyorum değil. İnanıyorum ki bizi belediye meclis me, belediye meclisi me, meclisinde bir e, belediye başkanı gibi e, temsil edeceğinizi, mesela Bornova'yı temsil edeceğinizi inanıyorum canı gönülden.
Sağ olun.
E, şöyle meclise girdiniz diyelim ki. E, şu an gireceksiniz kesin zaten. E, projeleriniz nelerdir, çalışmalarınız nelerdir onu alabilirsek.
Tabii yani vatandaşlarımızın teveccühüyle inşallah e, onların hizmetinde olmaya çalışacağız.
Evet.
Tabii ki şöyle söyleyeyim Nuşin Hanım. Ben hep söylüyorum, yolun arka tarafındaki mahalleler Bornova'da çok ihmal edilen mahalleler.
Evet.
Ben o mahallelerin sözcüsü olmaya çalışacağım daha çok. Çünkü oralar bayağı merkezi yerlerden çok daha geride. Çok daha hizmete ihtiyacı olan mahalleler.
Bakir bölgeler. Evet.
Evet, yani nasıl olsa görüntüde yok diye, kimse görmüyor diye buralar maalesef daha çok ihmal ediliyor. Yani genelde bütün sorunlar kapsamlı bir şekilde elden geçmesi gerekiyor zaten ama yani yollar, kaldırımlar, e, bakın en büyük sıkıntımız kentsel dönüşüm.
Evet. Evet, aynen.
Bir an önce e, olması gereken, yani yolu da birbirine bağlantılı olarak söylüyorum.
Evet.
E, bu hizmetlerin hepsini inşallah bütün arkadaşlarımızla, belediye başkanımızla e, bir an önce yapmaya çalışacağız.
Yalnız şöyle, sanki Musa Başkanım sorulardan haberdar gibi sırayla e, sorularımı cevaplıyor. Çünkü aynı bölgede yaşadığımız için tahminim belki de donanımlı olarak dersini zaten iyi çalışmış diyemeyeceğim. E, çok iyi bir siyasetçimiz, teşkilatçımız. E, ben de bunu soracaktım özellikle Bornova kitlesinde işte e, altyapı, üst yapı sorunlarımız ne dediğimizde inanın ki artık aynı şeyleri söylemekten yoruluyoruz.
Hı hı.
Bu soruyu tekrar sor, sorayım mı sormayayım mı e, bilmiyorum ama üstü kapalı biraz anlattınız. E, şuna geçelim başkanım. Bornova'da en sıkıntılı mahalleler dediğimde hangi mahalleleri sayarsınız bana?
Va- Şöyle söyleyeyim, bütün mahallelerde kendine öz sıkıntıları var ama e, Topon diye başlarsak mesela Yeşilçam mahallemiz, Çamkule mahallemiz, Zafer, Meriç, Merkez, Serintepe, buralar tabii ki biraz daha farklı.
Evet. Evet. Evet.
Naldöken, Çamdibi tabii yani dediğim gibi bütün mahallelerde sorun var.
Çamdibi. Çamdibi berbat zaten kışın. Evet. Evet.
Ama en sorunlu dediğimiz mahalleler maalesef dediğim gibi yolun arka tarafındaki mahallelerin çok daha farklı sorunları mevcut. Ee, İnşallah e, hepsini bir arada ayağa kaldırırız hep birlikte.
İnşallah. Şöyle başkanım, Bornova e, kitlesinde üniversite gençliği yüksek biliyoruz. Gençlik, e, genç sayısı daha fazla. Üniversite gençlerim, üniversiteler, üniversiteli gençlerimizin e, belediyeye bakış açısı nasıl sizce? Siz sahadasınız. Bunu, bunun nabzını çok iyi alan e, bireylersiniz. Mutlaka da e, tepkiler vardır. Üniversite gençliği ne istiyor? Memnun mu belediye çalışmalarından sizce?
Şöyle söyleyeyim, ben on yıl Gençlik Kolları Başkanlığı yaptığım zaman da yani çalışma arkadaşlarımın birçoğu da üniversitede öğrencilerimizdi, arkadaşlarımızdı.
Evet.
E, yakinen de e, o arkadaşlarımızın sorunlarını biliyoruz bugüne kadar da. Ama şöyle söyleyeyim, üniversite öğrencilerimizin e, dersin haricinde zaman ayıracağı, yani kafasını e, dinlendirebileceği, bir şeylerle uğraşacağı tek tek yer var.
Evet. Kaliteli zaman geçirebileceği.
Küçük park dediğimiz bir bölge var.
Evet.
Ya orada öğrencilerimizin bir şeyler yapmaya çalıştığını, zaman geçirmeye çalıştığını görüyoruz.
Evet.
Tabii e, çok daha farklı etkinliklerle, çok farklı ortamlarla üniversite öğrencilerimizin bu ihtiyaçlarını karşılamamız gerekiyor.
Evet.
Bununla alakalı da güzel projelerimiz olacak inşallah.
Evet.
E, lansmanımız esasında Bornova'nın e, bugün açıklanmasını bekliyorduk ama herhalde ilaveler var. Büyük bir ihtimal Perşembe'ye kadar sonlanmış olacak.
Başkanım yüzeysel yüzeysel geçiyoruz ama so- konuşurken de soruların içinden şey cevapların içinden soru çıkıyor ama e, ben şu an notlarımla ilgili gitmek istiyorum. E, biraz da hızlı gidiyorum. Kusuruma bakmasın seyirciler. Şu an e, mesajlara bile bakmıyoruz. Gerçekten e, seyircilerimden özür diliyorum bu konuda. E, şöyle başkanım, en önemlisi engelliler. E, Bornova'da engelliler ve kon-, e, kadınlarla ilgili, e, yapabil-, yap-, yapmayı düşündüğünüz bir proje ve çalışmanız var mı bu kitleyle ilgili?
Evet.
E, varsa alabilir miyiz rica etsem?
Hı hı. Tabii yani şöyle söyleyeyim. Özellikle engelli ailelerimizle alakalı bir projemiz olacak.
Evet.
Ee, biliyorsunuz engelli ailemiz maalesef e, çocuğunu bırakıp da bir yere gidip kendisiyle alakalı da zaman ayıramıyor.
Evet. Evet.
Çünkü bir yere bırakması gerekiyor sonuç itibariyle. İşte hem o engelli kardeşimizin güzel bir gün geçirmesini hem de ona bakan ailelerin güzel bir gün geçirmesiyle alakalı bir projemiz olacak inşallah. Aynı şekilde yatalak hastalarımız da aynı e, derecede. E, bunlarla alakalı güzel projelerimiz olacak ama inşallah belediye başkanımız, belediye başkan adayımız daha önce açıklar.
İnşallah başkanım. Evet. Özel. İnşallah başkanım. Şimdi çünkü özel eğitimde kendim şahsım olarak çok çalıştığım için otizmli çocuklar olsun, e, zihinsel engeller olsun, bedensel engeller, e, bu kitlenin çok fazla yüksek sayıda, e, ya, sorunları oluyor.
Hı hı. Psikolojik olarak da destek görmesi gerekiyor.
Ailelerin, ailelerin özellikle. Özellikle geçen seneler otizmli çocuklara ders veriyordum ben, el sanatları diye. Onların çok böyle aile ve yaşantısını bildiğim için e, gerçekten hizmete e, aç diyebilirim. De, devletimiz zaten sahip çıkıyor. E, ama inşallah Bornova Belediyesi de bu yöne yönelik e, ileride AK Parti alırsa bu yöne <laughs> projelerle gelir diye düşünüyoruz başkanım.
E İnşallah. Tabii tabii ki.
Şöyle başkanım, siyasette e, iyi ve kötü e, bir anınız var mı desem ne dersiniz? İyi ve kötü diye.
Güzel bir anınız var mı veya kötü bir anınız?
Siyasette şöyle söyleyeyim. Siyasette kötü bir anımız yine bir yerel seçimlerdi.
Evet.
Ee, herhalde bizim mitingimiz vardı o gün, öyle hatırlıyorum. Bir baba ile oğul otobüs durağında otobüs bekliyor. Ya AK Parti şapkası var başında.
Hı hı.
Ee, maalesef bir minibüs genç onların önünde duruyor.
Evet.
O çocuğumuzun önünde babasını tartaklıyorlar. O gün ben siyaseten en üzgün olduğum gündü.
Oo.
Ee, yani bunların yaşanmaması gerekiyor.
Evet.
En üzücü olay yaşadığımız oydu bence.
Mutlaka ya.
En sevinçli anımız da Bornova İlçe Kongremiz vardı.
Evet.
Cumhurbaşkanımız geliyordu kongremize. Gerçekten biz öyle bir gençlikti ki Nuşin Hanım, İzmir'de gerçekten parmakla gösteriliyordu.
Evet.
Arkadaşlarımızla birlikte.
Ne güzel.
Çok güzel bir ekibimiz vardı bizim. Sağ olsun hepsinin emeği çoktur. Cumhurbaşkanımızın Bornova'ya girişinden salona kadar o gördüğü manzarayla bir hediye sunmuştum ona platformda.
Ne güzel.
Tam herhalde üç beş dakika elimi bırakmadı. Çok iyi sıktı.
Çok güzel.
Çok teşekkür etti.
Onun manevi bir duygusu vardır sizde büyük bir ihtimalle.
Ee, tabii ki. Ondan sonra Ankara'ya döndüğü zaman da beni Cumhurbaşkanlığımızdan, o zaman Başbakanlığımızdan aradılar.
Evet.
Ve dediler ki Cumhurbaşkanımız çok memnun oldu gençlik kollarımızdan.
Evet.
Emeğinize sağlık, teşekkür ediyoruz diye. O benim için bugüne kadar yaşadığım en güzel duyguydu.
Evet. Evet, çok kıymetli seyircilerim. Gerçekten şu an e, günlerdir e, beklediğimiz bir programdı. Çünkü ben Bornova'yı çok iyi tanıyan bir insan olarak e, gençlik kollarından e, gelme e, çok dev bir isim diyeceğim. Dev bir ismi e, konuk aldık. E, gönül isterdi ki çok soruları, bütün sorularımı sorayım. Şu an çok eksik eksik üstü kapalı gittim. E, notlarımın çoğu da kaldı diyeyim ben size. En son şöyle yapalım mı? Ee, Musa Başkanım, evde nasıl bir babasınız? Ee, buradan çocuklarınıza selam söyleyin, eşinize. Ee, eşiniz bu e, ma- koşturmacayla hani bir şey oluyor mu? Ee, nasıl karşılıyor onu öğrenebilir miyiz?
Evet.
Eş, evde nasıl bir baba?
Şöyle, şöyle söyleyeyim. Sağ olsun eşim de siyaseten e, geldiği için, o da gençlik kollarımızdan da daha önce.
Ne güzel. Aa,
O biliyor tabii ki böyle çalışmanın içerisinde nasıl bir emek harcadığımızı, neler yaptığımızı.
ne güzel.
Ee, onun için pek zorlanmıyoruz Allah'a şükür.
İsim neydi?
Melike.
Melike Hanımcığım, çok saygılarımızı iletiyoruz. Ee, buyurun.
Evet, sağ olsun. Yani o yönde sıkıntı yaşamıyoruz. Ha, çocuklarda biraz daha şey oluyor. Benim büyük kızım on beş yaşında.
Evet.
Ben yirmi bir yıldır aktif siyasetin içerisindeyim. Yani kurucu gençlik kolları dediğimiz zaman. Ee, tabii Çocukluğunu fazla göremedim. Büyük kızımın özellikle.
Tahmin ediyorum.
Ondan dolayı belki bize bir sistemi olabilir.
Doğru.
Ama şu anda e, hepsine bir zaman ayırmanın derdindeyiz. Hepsini eşit yapmaya çalışıyoruz. E, şöyle söyleyeyim, biz siyaseti Nurşin Hanım boş zamanlarımızı değerlendirerek yaptığımız bir iş değildi.
Yo, zaten teşkilatçılığınızla bunu gösteriyorsunuz.
Evet, biz
Bu cümleyi hiç ku-, duymak bile istemiyorum o konuda.
biz evet biz bir e, dava uğruna e, Cumhurbaşkanımızın gençlik kollarında ne yaptıysa aynısını yapmaya çalıştık bütün arkadaşlarımızla.
Birebir bilen bir insanlarız. Evet.
E, bunun da bir şeyi var tabii ki yani.
Başkanım, sizde bir şey ilgimi çekti. Zaman da çok kısıtlıyor. Çünkü bir programımız var. Hemen ka- e, kapatacağım bu soruyu sorup. Bizden sonra bir yayınımız var. E, şöyle çok böyle e, kendinizi ön plana atmıyorsunuz. Onu fark ettim. Çok iyi bir teşkilatçısınız. Çok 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 iyi. E, iyi bir izleyicisiniz. E, ama kimi hani şov yapar, bir şekilde kendini ön plana atar. E, medyayı çok iyi kullanıyorsunuz tahmin ediyorum ama hiçbir şekilde böyle sakin, durgun bir yapınız var. E, bu da sizin için bir artı bence. Aslında gözümle tam bir teşkilatçısınız. Tam teşkilat başkanlığı yaptığınız zamanında e, biliyorum ama e, dava insanı ruhundan mı geliyor bu davranış yoksa gerek mi duymuyorsunuz?
Şimdi Nurşin Hanım şöyle söyleyeyim. Ya insanın kendini öne çıkartması için e, sonradan gelen insan belki bunu yapmak zorundadır.
Evet. Evet.
Kendini öne çıkartmanın derdindedir. Ama bizim tarlada izimiz var.
Çok güzel bir cümle, evet.
<clears throat> Onun için e, bütün teşkilatımıza ben teşekkür ediyorum. Kuruluşundan bugüne kadar bizim neler yaptığımızı teşkilatımız en iyi biliyor zaten.
Beklediğim cevaptı. Başkanım affına sığınıyorum. Tekrar geçmiş olsun.
Ben teşekkür ediyorum. Yani seyircilerimiz de kusura bakmasın ama
Ee, buradan bir de şöyle açık söyleyeyim, sabah erken geldiniz, böyle hiç bizi kırmadan on bir gibi ve yolda gelirken de küçük bir kaza geçirdiniz. İnşallah başka bir programda tekrar e, sizi konuk almak isterim.
inşallah.
E, her türlü e, kapımız e, size açıktır. Yapacağınız çalışmalar ve projelerde basında yanınızdayız. Bunu söylemek isterim.
Sağ olun, teşekkürler.
E, son sözünüzü söyleyin seyircilerimize isterseniz.
Ben de
Öbür yayına çünkü başlayacak arkadaşlarımız.
İzmir Türk ailesine çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Bizi izleyen seyircilerimize. İnşallah bu seçimin güzellikler içerisinde güzel bir sonuçla İzmir'imiz için, Bornova'mız için sonuçlanır diyorum. Hepinize sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ben de.
Evet sevgili İzmir Türk T V seyircileri, e, tekrar sizden özür diliyorum. Biraz değil, bayağı geç başladık ama küçük bir kazamız vardı dediğimiz gibi. E, sağlık olsun. E, tekrar başka bir haftada buluşmak dileğiyle, başka bir programda, başka bir konukla, e, karşınızda olmak dileğimle. Sevgi ve saygılarımla.